Rabbim ömrün uzun etsin. Hoş geldin can efendim. Gel bize, bize, bize. Gül bize, bize, bize. Mevlam ömrün uzun etsin. Hoş geldin can efendim. Gel bize, bize, bize. Gül bize, bize, bize. Bu fakirler seni özler, gelsin diye yolun gözler. Bize o ilhamlı sözler söyler misin can efendim? Gel bize, bize, bize. Gül bize, bize, bize. Medine'ye giden kervan, yolcuları dolu kervan. Medine'ye giden kervan, yolcuları dolu kervan. Resulullah'a selam söyle, aşığı götüren kervan. Resulullah'a selam söyle, hasreti bitiren kervan. Kervan, kervan, nurlu kervan, develeri dolu kervan. Alın da götürün beni Resulullah'a giden kervan. Resulullah'a kurban olam, ayağına türab olam. Bastığın yerlerde senin bir zerrecik tozun olam. Bastığın yerlerde senin bir zerrecik tozun olam. Kervan, kervan, nurlu kervan, develeri dolu kervan. Alın da götürün beni Resulullah'a giden kervan. Alın da götürün beni, Resulullah'a giden kervan, aşığı götüren kervan.